Tutuklu bulunan eski H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın Devran kitabının okunmasını önerdiği için tepki gördüğünü belirten Arınç bu konuda "Okumak çok önemli, okumayan azar. Okursanız hitabetiniz iyileşir. Hitabeti öyle siyaset akademilerinde öğrenemezsiniz. Okursanız gelişir" dedi. Gençlerin sorularını yanıtlarken hala A K P'li olduğunu belirten Arınç, yaptıklarıyla iftihar ettiğini söyledi. Arınç şunları söyledi. Eskiden birbirimizi tamamlayan bir kadroyduk biz. Abdullah Bey'in eksiğini Bülent, Bülent'in eksiğini Tayyip Bey kapatırdı. Şimdi kimlere kaldı görüyorsunuz. Arabasında kokain çeken adamı genel merkeze almışsın. Ben olsam otuz kilometre yakına yaklaştırmam. iki bin on beş sonrasında olmadığım için hiçbir mesuliyet kabul etmiyorum. İnşallah özümüze döneriz. Fabrika ayarları deniyor ya, ondan bahsediyorum.